Sektörel Bakış'tan bir kez daha merhabalar. Bu bölümde Arzu Özer bizlere eşlik ediyor. HRD Antwerp Türkiye Başkan Vekili kendisi. Efendim mücevher sektörünü ele alacağız. Özellikle de uluslararası geçerliliği olan pırlanta sertifikalarına bakacağız. Detaylı olarak kendisiyle hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Şimdi mücevher pazarının genel büyüklüğüne bakalım istiyorum ben yayının başında. Dünya mücevher pazarının bu yıl 150 milyar dolarlık ekonomik büyüklüğe ulaşması bekleniyor. Türkiye dünyada hacim olarak ilk 5'te yer alıyor. 5. sıradayız. Ve Türkiye pazarı 7,1 milyar dolarlık bir büyüklüğe sahip. Bu verileri Sektörel Bakış'ta izleyicilerimize sunalım ve özellikle de yılın ilk 6 ayına ilişkin pırlanta tarafında da sizin vereceğiniz detayları merak ediyoruz. Yılın ilk 6 ayı nasıl geçti?
Evet, taze bilgi bugün itibariyle yılın ilk ayını Haziran dahil sektör olarak ihracatta 4,3 milyar dolar olarak netleşti rakamlar.
İlk 6 ay değil mi?
Evet, Haziran sonu itibariyle.
Evet, ilk 6 aya ilişkin büyüklük arkadaşlar 4,3 milyar dolara ulaşmış durumda.
Evet, bunun 88 milyon dolarlık kısmı mücevher kısmında pırlantalı mücevher olarak ayırabiliriz. Evet. Diğerlerin dolduruyor. Külçe altın var, gümüş var ve minimum bir sürü kıymetli madenler ve kıymetli taşlar içeriyor. Ama 88 milyon doları pırlantalı mücevher diyebiliriz.
O zaman şimdi Türkiye'de pazarın 7,1 milyar dolara ulaştığını söylemiştik. Ama genel olarak hani mücevher pazarı olarak baktığımızda ama yılın ilk 6 ayını 4,3 milyar dolarla kapattıysak aslında sektörün de büyüdüğünü, ekonomik olarak daha olumlu seyrettiğini söylemek mümkün.
Evet.
İlk 6 aydaki pırlantanın payını ise 88 milyon dolar olarak veriyoruz.
Evet.
Peki bu noktada şimdi pırlanta ile ilgili bir takım soru işaretleri de doğuyor. Özellikle de bu noktada uluslararası sertifikasyon sistemi öne çıkıyor.
Hı hı.
Hani pırlantada uluslararası geçerliliği olan pırlanta sertifikaları neden önemlidir? Nasıl bir ekonomik katkı sunar? Türkiye'nin hangi alanlarda elini güçlendiriyor bu sertifikasyonlar?
Şimdi şöyle söylemek gerekir. Pırlanta dediğimiz zaman bugün Dünyada küresel olarak pırlantada bir faktörle karşı karşıyayız. Doğal pırlanta dediğimiz ve laboratuvar pırlantası dediğimiz bir ikiye ayrılan bir yelpaze var. Laboratuvar pırlantası ithalatımız da ihracatımız da hatırı sayılır boyutta olduğunu söylediğimiz zaman laboratuvar pırlantasıyla natürel pırlantayı, doğal pırlantayı ayırmak mümkün değil. Hiçbir şekilde gözle ayırmak mümkün değil. Olmadığı için başvurmamız gereken şey uluslararası akredite olmuş laboratuvarlar. Ancak onlar içlerindeki teçhizatlarla, ekipmanlarla bu iki ürünün arasındaki ayrımı yapabilir. Bunu kullandığımız zaman ne değişiyor? Sattığımız ürünün sertifikası, kimliği ve pasaportu oluyor. Yani burada aldığınız tek taş yüzüğünüzü Amerika'da, Almanya'da, Afrika'da, dünyanın her yerinde aynı değere sahip bir şekilde değiştirebilirsiniz, satabilirsiniz, takas edebilirsiniz. Artık o ürünün değeriyle ilgili hiçbir şüphe kalmamış oluyor. Uluslararası geçerli olması da burada yerelde markaların temin ettiği sertifikaların Türkiye sınırları dışına çıktığınız an itibariyle tanınması mümkün değil. Aslında uluslararası sertifika, uluslararası gezebilecek bir pasaport diyebiliriz.
Evet, bir pasaport görevi görüyor aslında.
Evet.
Dolayısıyla da uluslararası sertifikasyona sahip pırlantalar her yerde de aynı değeri görüyor. Çünkü kalitesi kanıtlanmış oluyor.
Tabii. Tabii, tabii.
Ama diğer taraftan çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü günümüzde çok fazla sahte olarak tabir edebileceğimiz, hani gerçek olmayan ürünler de var. Dolayısıyla satın alım yaparken de çok güvenilir, bildiğimiz yerlerden satın almamız ve mutlaka da bu sertifikasyona sahip olunması gerekiyor, öyle değil mi?
Evet, yani sahte diye tabir edebileceğimiz taşların aslında sektörde çok büyük bir risk teşkil etmediğini söyleyebilirim. Neden? Çünkü her kuyumcu, her esnaf, bunu senelerdir yapan esnaflar, mağazalar sahteyi ayırabilir.
Hı hı.
Ayıramadığı ürün natürel pırlantayla lab grown dediğimiz laboratuvar pırlantası.
Laboratuvar ortamında, evet.
Bugün laboratuvar pırlantasının bir karatı 60 dolar. Çok net bir veri. 60 dolarlık bir karatlık pırlantayla gerçek doğru kesimde aynı eşdeğer, aynı renk, aynı kesim, aynı karatta olan bir pırlantanı laboratuvar pırlantası kullanıldığı takdirde 60 dolar değeri var. Yani anlatabiliyorum değil mi? Aradaki fark inanılmaz, inanılmaz bir fark var.
Tabii ki.
Dolayısıyla sertifikası olmayan pırlantalı bir mücevher alınmaması gerekiyor. Uluslararası geçerli bir sertifikası olmayan.
Evet. Peki o zaman mesela Türkiye'den ihraç edilen pırlantaların ne kadarının, yani yüzde kaçının uluslararası Sertifikası var?
Şimdi şöyle, globalde dünya mücevher sektöründe sirküle eden mücevherlerin %45'i civarında sertifikayla sirküle oluyor. Türkiye'de ise bu oran biraz daha düşük. %15 ile %17 arasındayız. Neden? Çünkü uluslararası bizim ihracat yaptığımız Türkiye Cumhuriyetleri var, Orta Doğu var, Kuzey Afrika var. Bu ülkelerde hali hazırda sertifikalı ürün talebi devam etmekle beraber açıktan dediğimiz sertifikasız ürün ticaretine devam edilebiliyordu bugüne kadar. Ama artık biraz önceki anlattığım sebeplerden tüm ihracatlarda hemen hemen tüm ülkelerde sertifikalı ürünü tercih ediyor.
Evet, evet, çok önemli. Bu oranı da arttırmamız çok kritik. Siz genel olarak %45 ama Türkiye'de bu oranın %15 ve 17 arasında olduğunu söylüyorsunuz ve arttırmamız da gerekiyor.
Arası olduğunu söylüyorum, evet.
Peki bu noktada HRD Antwerp'ün faaliyetlerine de değinelim. Neler yapılıyor? Hani bu tarz laboratuvarların verdiği sertifikaların önemi nedir? Bize bunu anlatır mısınız?
Şimdi HRD Antwerp hali hazırda dünyadaki pazar sahibine sahip ilk 3 firmadan bir tanesi. Zaten uluslararası geçerli sertifika dediğimiz zaman 3 büyük firmadan bahsediyoruz. HRD Orta Doğu, Türkiye, Kuzey Afrika ve Avrupa'nın lideri. HRD Antwerp Türkiye pazarının da lideri diyebiliriz bu anlamda. HRD ürünler her mağazada, her esnafta, her tüccar HRD sertifikalı ürünü tercih ediyor. Pazar ona alışkın, onun kriterlerine alışkın diyelim. Dolayısıyla HRD hiç yabancı olmayan, hatta ve hatta dünyada sertifikasyon oranlarını Türk sektörü yönettiğini de söyleyebiliriz. Bizim laboratuvarlarımız Hindistan'da 4 laboratuvarımız var, Dubai'de bir laboratuvarımız var, merkez üssümüz Belçika ve Türkiye. Bu dördünün de başı çeken en önemli müşteriler Türk firmaları.
Türk.
Evet. Dolayısıyla HRD Türkiye için çok önemli. Pazar payımız dediğim gibi lideriz Türkiye'de.
Evet. Peki hani Türkiye'de bu alanın öneminin giderek daha net bir şekilde anlaşıldığını düşünüyor musunuz sektörel açıdan?
Tabii, tabii, tabii. Şimdi ikiye böldüğümüz zaman nihai tüketici ve kuyumcu, mücevherci, marka diye bölebiliriz. Nihai tüketici her geçen gün daha bilinçleniyor. Her geçen gün neden? Çünkü ekonomik şartlar artık aldığımız bir şeyin değerini muhafaza etmesini istiyoruz. Eskisi gibi gönül rahatlığıyla para harcayamadığımız için küresel çapta aldığımız şeyin kıymetli olması, sürdürülebilir olması ve çocuklarımıza kalmasını istiyoruz. Dolayısıyla nihai tüketici alırken daha dikkatli alıyor. Ne diyoruz? Uluslararası sertifika diyor ki ben bugün aldım, İngiltere'ye taşındım. İngiltere'de de benim mücevherimin sertifikası geçerlidir.
Şeyde bahsettiğimiz zaman, kurumsal açıdan bahsettiğimiz zaman evet, ihracatta hali hazırda birçok ülke sertifikasız ürün ithalatına izin vermiyor. Dolayısıyla biz globalde daha büyük pazar sahibi olmak istediğimiz zaman mutlaka sertifikalı ürün ihracatı yapmalıyız. Güvene dayalı ticaretin yanında da sertifikası geçerli, rüştünü ispat etmiş ürünlerin ihracatına artışına çok destek olan bir ürün sertifika.
Evet. Yani sertifikası olan ürünler olmayan ürünlere kıyasla hem bir fiyat avantajı sunuyor hem de güven tarafında bir artı sunuyor, değil mi? İki taraflı düşünmek gerekiyor.
Her iki tarafı düşünmek gerekir. Şimdi siz sertifikalı ürün sattığınız zaman daha yüksek bir meblağa satabilirsiniz. Neden? Çünkü biraz önce dediğim gibi artık mücevher rüştünü ispat etmiş. Yanında eşlik eden pasaportunda rengi, kesimi, berraklığı ve şeffaflığı yazıyor. Bunun borsasına girdiğiniz zaman sertifika, şu markanın sertifikasıyla şu kesim, şu karat, şu şeffaflıktaki taşın fiyatı net. Siz de görebilirsiniz, satan da görebilir. Orada aslında pazarlık çatalını çok daraltıyorsunuz. Ama nitelikli yazılı olmayan bir ürün sattığınız zaman size göre E kalırdır ama gerçeği F kalırdır. Bunu tartışmaya çok açık bir konu oluyor. Sertifikası olunca hiç öyle bir durum olmuyor. Aldığınız mücevhere giriyorsunuz, bakıyorsunuz, fiyatı belli.
Evet. Peki şeyi merak ettim. Hani karatı daha yüksek ya da işte renk olarak o hani color'ı daha iyi ürünlerde mi hani sertifika ihtiyacı daha çok oluyor? Hani daha düşükte de böyle bir talep oluyor mu?
Oluyor tabii. Şimdi pırlanta en güzel günlerinize eşlik eden bir hediye ya da bir ürün. Dolayısıyla evliliğinizde, doğumlarınızda anneden kıza giden, kayınvalideden geline kalan bir ürün olduğu için küçüğü büyüğü olmuyor. Aslında pırlantanın maddi değeri kadar da manevi değeri olan bir ürün olduğu için, yıpranması çok az olduğu için, nesilden nesile de aktarıldığı için aslında küçücük 0,20'lik de pırlanta olsa, birlik de olsa, yedilik de olsa sertifikanın önemi aynı.
Evet. Peki şimdi pırlantalar bir dönem, hatta genel olarak hani mücevheratla ilgili konuşayım. Hani yatırım aracı olarak da görülüyordu. Hala da biz <laughs> mesela belli ürünlerde, altında ve diğerlerinde bunu konuşuyoruz. Peki pırlanta tarafında da bu böyle mi? Bir yatırım aracı olarak da görülüyor mu, değer kazanıyor mu?
Evet, aslında pırlantalı ürünler gün geçtikçe yatırım aracı olarak çok daha büyük ivme kazanıyor. Daha önce biz toplum olarak altın alıp kenara koymayı severken artık bir pırlantayı alıp kullanıp Güncel hayatımızda takıp takıştırıp ondan sonra da canımız istediği zaman aynı değere, sertifikalı olduğu takdirde aynı değere gidip satabiliyoruz. Eskiden şöyle bir algı vardı. Pırlantayı aldınız, aldıktan sonra el işçiliğini alamadığınız için işte %30 değer kaybı.
Değer kaybediyor, evet.
Artık pırlanta çok öyle değil. Çıplak taş da alabilirsiniz. Artık altın yerine çıplak taş alıp çocuklarına pırlanta biriktiren insanlar da var. Dolayısıyla evet, yatırım aracı her geçen günde daha önemli bir yatırım aracı olmaya devam edecek.
Evet, Arzu Hanım pırlanta bir yatırım aracıdır diyor ve her geçen günde bir yatırım aracı olmaya devam edecek cümlesini sarf ediyor Sektörel Bakış'ta. Peki şimdi ben yeni neslin talebini, merakını da konuşalım istiyorum. İlgisi ne yönde? Sektörde de çalışmak istiyorlar mı? Bunu da merak ediyorum ve hani diğer taraftan biz hep işte hani kuyumculuk faaliyetleri olarak biliyoruz sektörü ama diğer taraftan sektörünüz de teknolojiyle beraber evriliyor mu? Farklı iş kolları da çıkıyor mu? Ya da bu alanda çalışmak isteyenler sadece kuyumcu olarak mı çalışabilir yoksa farklı yeniliklere de açık mı sektör?
Şimdi biz HRD olarak dünyanın en büyük akademilerinden bir tanesinde de sahibiz bütün dünyada. Türkiye'de dahil. Biz burada gemologlar yetiştiriyoruz. Daha doğrusu graderlar yetiştiriyoruz.
Grader.
Evet, graderlar yetiştiriyoruz. Neden bunlar çok önemli? Biraz önceki söylediğimden. Siz satın alma yaparken, bir mücevherci olarak satın alma yaparken bünyenizde bir grader bulundurmanız aldığınız ürünü alırken incelemenize sebep olabilir. Sertifika noktasına gelmeden aldığınız ürünü anlayabiliyorsunuz. Artık graderlar, ekiplerde grader bulundurmak satış niteliklerini yükseltiyor. Artık sadece pazarlama ve satış becerileri değil, ürün bilgisi, kalite bilgisi, anlattığınız zaman mücevheri teknik bilgilerle anlatabilmenize sebep oluyor. Dolayısıyla biz çok rağbet görüyor akademimizde graderlık eğitimlerimiz. Meslek anlamda da bugün çok ciddi bir talep var dünyada. Dünyada bir talep var ve ciddi bir maaş karşılığı icra edilen bir meslek. Bugün bir 7-7500 dolar bandında bir meslek grubundan bahsediyoruz, bir gelirden bahsediyoruz.
Evet, o zaman hani pek çok iş kolu için artık hani işsizlik söz konusuyken bu sektörde, bu alanda yani yepyeni bir iş kolunu artık konuşuyoruz. Grader'lık dersem doğru olur herhalde.
Evet, çok doğru, evet.
Artık grader olmak isteyen gençlere de buradan seslenmiş olalım. Detaylarını da Arzu Hanım veriyor. Yeni bir iş kolu olarak öne çıkıyor grader'lıkta diyelim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Döviz üzerinden de maaş <laughs> almak mümkün olabiliyor gençlere de söyleyelim.
Evet. Bir de dünyada rağbet gören, yani şimdi mesela bizde tabii geçerliliği var.
Geçerliliği var tıpkı sertifika gibi.
Dünyada tabii geçerliliği var. Şöyle, Biz bir de üniversite onaylı veriyoruz sertifikalarımızı. Artı bizim globalde de başka ülkelerden de talep alıyoruz. Yani bize 3 tane grader, eğitimli grader gönderebilir misiniz diyorlar Dubai mesela. Veya oradaki firmalar ya da Bahreyn'de, yakın coğrafyada bahsedecek olursam Bahreyn'den çok ciddi talepler var. Hani oradaki mücevhercilerin burada eğitim almış graderların orada çalışmasını istiyor.
Peki ne kadarlık bir eğitim söz konusu?
Yani şöyle, her fazı var. Birinci fazımız 3 hafta ama full time. Sabah okula gider gibi 9-18, haftanın 6 günü. Birinci fazı bitirdikten sonra, mezun olduktan sonra ilk graderlığınızı başlıyorsunuz. Ondan sonra bunu devam ediyoruz. İkinci faz renkli taşlar, mücevherler, inci gibi değişik değerli taşlarda uzmanlaşabiliyorsunuz.
Evet ama hani yani bir mesela 2 yıllık bir ön lisans eğitiminden çok daha kısa sürede grader olmak mümkün.
Tabii tabii, 3 haftadan bahsediyoruz. Tabii.
Hani bütün phase'leri tamamladığını düşünelim bir kişinin 6 ay.
O zaman 6 ay diyebiliriz. 6 ay diyebiliriz. Yani bizde burada 6 aylık tüm fazlarını tamamlamış bir grader çok rahatlıkla Antwerp merkezimizde mesela iş bulabilir.
Ne kadar maaş alır? Mesela 6 aylık eğitimini tamamlamış bir grader ne kadar maaş alır?
Yani şimdi sektörde en düşük maaşları Türkiye'de alıyoruz. Ama aynı muadil mesleği yapan Dubai'deki meslektaşlarımız 4000 dolar civarından başlıyor. Ondan sonra tecrübesine kadar 7000-7500 dolara kadar çıkıyor.
Evet, yani 6 aylık bir eğitimin sonunda örnek veriyoruz. Dubai'de çalışan bir grader 4000 dolar maaşla başlıyor.
Dolarla başlıyor. Başlıyor.
Yeni bir iş kolu olarak da öne çıkıyor. Bunun bir kez daha altını çizelim. Peki şimdi ben global markaların işte Türk şirketleriyle yaptığı işbirliklerine, o çalışmalara baktığım zaman para vizesi diye bir tanım gördüm. Nedir bu para vizesi? Ne anlama geliyor? Bize bunu açabilir misiniz?
Para vizesi.
Evet, yani sertifika burada bir para vizesi işlemi görüyor şeklinde bir işbirliklerinden bir mesaj vardı o açıdan.
Şimdi şöyle, evet, şimdi şöyle, biz globalde buradaki partnerlerimizden, yani biz buna point of trust diyoruz aynı zamanda da. Hani biz mağaza olarak tüm ürünlerimizi HRD sertifikalı olarak satmak istediğimiz an itibariyle kuyumcunun karşılığında bizim genel merkezimizde bir puanlamaya gidiyor.
Yani güven için değil mi?
Yani güven için, tabii tabii. Ve biz bunu sıralamaya alıyoruz ve biz bütün sitelerimize bunu yayınlıyoruz. Yani point of trust'larımız, yani bu markanın şu şubesi bir HRD point of trust'ıdır. Tüm ürünleri HRD tarafından sertifikalanmıştır ve burada bu mağazamız bizim bütün Verilerimizde yer almaya hak kazanmıştır karşılığı oluyor.
Evet. Evet. Peki örneğin bir Türk firma uluslararası bir fuara katıldı. Çok önemli bir fuar. Sertifikasyona sahip olması ona ne gibi avantaj sunuyor orada?
Satış artışı, birinci hiç tartışmasız satış artışı, rekabet gücü. Yani artık rekabet edebiliyorsunuz. Sertifikalı ürün, zaten Avrupa'da sertifikasız ürün satışı yok zaten. Dolayısıyla en yakın rakibimiz olan İtalya ile çok rahatlıkla rekabet edebiliyorsunuz. Güvenilir. Ürünümüzün arkasındayız. Yani artık ürünümüzün arkasındayız. Ben falancayım, kapalı çarşının şurasındayım, ürünümün arkasındayım. Biliyorsunuz bu çok meşhurdur, ürünümün arkasındayım.
Evet.
Ama artık o kadar çok sirküle olabiliyor ki her şey ürünün arkasında demek yetmeyebilir. Yani siz burada gelininizi takıta alıyorsunuz. Ürünümün arkası değil ama sertifikanızı aldı. Ürünün arkasındaki olan firma artık X sebepten dükkanı kapadığında yan mağazasına girdiğiniz zaman ürünü veriyorsunuz, sertifikasını veriyorsunuz. Aynı değerle işlem görebilir.
Ölçülüyor.
Tabii artık kişiye veya markaya bağlı kalmanıza gerek yok sertifikalı ürünle.
Evet, çok doğru ve hani hangi karatta, hangi renkte, hangi kesimde bunu hani uluslararası bir şekilde net biçimde ortaya koymak gerekir ki her yerde aynı değeri görsün. Ama işte X kuyumcu bana bunu şu değerden sattı ama ben Y kuyumcuya gittiğim zaman belki hiç de öyle bir şeyle karşılaşmayabilirim.
Evet, şimdi şöyle, kuyumcuları da zan altında bırakmamak gerekir.
Bırakmayalım, aman sakın yanlış anlaşılmayalım.
Evet, bırakmamak gerekir. Burada çok ince bir detay anlatmak isterim. Kuyumcunun da fark edemeyeceği bir detay.
Detaylar var.
Tabii. Şimdi taşlarımızda bilinenin aksine berraklık çok önemli. Berraklık fiyatın, taşın fiyatını yükselten bir kriter. Dolayısıyla taşlarda çok ince, iğne ucu gibi söylenebilecek çok incecik girişler oluyor, lekelemeler oluyor. Artık teknoloji o kadar ilerledi ki o lekelemeleri ucu ince iğneyle girip silikon benzeri bir ürün dolgusuyla o berraklığı tertemiz elde edebilirsiniz. Yani taşınız artık modifiye taş oluyor. Gerçek berraklığa sahip değil, modifiye bir taş oluyor. Laboratuvar bunu tespit ediyor.
Evet, bu hani çıplak gözle ya da farklı ürünlerle anlayamayacağımız bir şey.
Evet. Anlayamayacağınız. Tabii.
O yüzden laboratuvarların gözlemine ve sertifikasyon işlemine ihtiyaç duyuyoruz sektörde.
Evet. Evet.
Çok teşekkürler katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Arzu Özer'i konuk ettik ikinci bölümde ve böylelikle bir sektörel bakışın daha sonuna geldik efendim. Yarın yeniden karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın, Ekotürk'ten ayrılmayın.